Selam dostlar. Evet, e, B M C X Large minibüsler ve e, yaptığım, kendimizin yaptığı motosiklet taşıma aparatını size ölçülerini ve mümkün olduğu kadar nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Şimdi araç altından başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu boru yirmi santim uzun. Şuradaki sabit şaseye kaynak edilmiş borunu gördüğünüz gibi bu boruyu bu boruyu şaseye ben kaynak ettirdim. Arkadaşlar, bu borunun uzunluğu yaklaşık kırk santim. Gördüğünüz gibi şaseye böyle bu boruyu tampona delerek kaynak ettirdikten sonra içine geçen boruyu da zaten gördüğünüz gibi ben ayarladım. Şimdi altta çekim yapmak kolay değil biliyorsunuz. Diğer tarafta gördüğünüz gibi ikinci borumuz da orada zaten. Böyle bu şekilde bu şekilde kaynak yapıldı. Şimdi üst tarafa gelince ölçüleri söyleyelim. Şu ara zaten gördüğünüz gibi bizim normal aracımızın şasisinin arasının büyüklüğünde. Evet. Dıştan dışa yetmiş santim civarında. Tampon şöyle gösteriyorum. Tam tamponun dibinden alınınca, tabi bazı arabalara göre tamponlarda eğrilik olabilir. Yarım santim, bir santim farklılık gösterebilir. Benim motosiklet taşıma aparatının tampondan sonraki hali elli altı santim bitmiş hali bu tarafta.
Ve üzerine koyduğumuz zaten saçları görüyorsunuz. Bunları saçları ben presçiye eğdirdim. Ee, bir milim saçtan yaptırdık. Ancak şu, şu köşelerden dolayı destekli olması için şu köşelerde eğdirdim, daha destekli oldu. Zaten bağlantıları da böyle yaptık, görüyorsunuz. Bunu yaylı gevşemesin diye yaptım ben de. Siz başka bir şey yapabilirsiniz. Ara genişlik gördüğünüz gibi on beş santim. Benim motosiklete göre yaptırdım ben bunu, bu arada söylüyorum. Benimki yüzlük Honda Cub. Kenar dönülen köşe beş santim civarında. Zaten burası da biliyorsunuz bir sant-, bir santim. Bunun boyunu ben biraz kısalttım. Çok uzundu. Motoru indirip kaldırırken, e, başka yakınındaki araçlara sorun yaratır diye ben benim motoru kurtaracak şekilde şunun boyunu, e, otuz santim kadar kısalttım bu sacın yaklaşık. Soketlerimiz bunlar. Motosiklet taşıma aparatının üzerindeki lambalarımız bu tip. Bunların hepsini ben bağladığım için. Şimdi size benim motosiklet aparatının ön kısmında ön lastiğin geldiği yeri gösteriyorum. Gördüğünüz gibi biz bu şekil yaptık. Böyle bağlıyoruz. Buradaki stoperimiz. Şimdi size alt sacın boyunu ölçeceğim. Şöyle. Normalde yüz seksen santimdi. Buradan ee, biraz düşürdük biz. yüz yetmiş bir santim şu anda. Biraz daha kesilecek. Ancak e, bu motorun olduğu yer burası. yüz yetmiş bir santim. Rampamız gördüğünüz gibi yüz elli santim rampa kalan. Siz zevkinize göre düşürebilirsiniz. Zaten şu araları biraz önce söylemiştim. Ara içten tahmini altmış yedi santim geliyor. Tabii o sizin kaynak ettireceğiniz yere göre değişir.
Önce sabit boruları kaynak etmemiz gerekiyor. Ee, ana şase üzerindeki sabit boruların kaynak edilmesi gerekiyor. Dediğim gibi benim motosiklet Honda yüzlük kap. Scooter'larda falan değişiklik gösterebilir. Size dediğim gibi biraz önce söylemiştim. Ee, rampanın da rampanın da tampondan uzaklığı bu arkadaşlar. kırk sekiz santim. Ee, boru, bo, boru uzunluğu elli beş elli altı. Ancak rampayı birkaç santim içeriden bağladım. Bağlantılarımızı da bu şekilde yaptık. Böyle spanzetlerle tekeri ön tarafa, ön tekeri bol doladık. Bunu arkadaşlar üzerinde bir tane daha spanzetimiz olacak. Çünkü e, geçen hızlı bir şekilde kassa görmeden girince bu motosikletin arka kısmının havalandığını görünce bunu emniyet almak için yapmak zorundaydık. Ee, şu parça bizim spanzetin şeyi yetse dolaştırıp sıkacaktık. Yetmediği için bu şekilde yaptık. O da olmadı. Ayrı bir tane spanzat aldım. Onunla da motosikleti şeye, şasesine sağlamlaştıracağım. Yaklaşık iki bin beş yüz kilometre yol geldik. Ne gevşeme yaptı ne de başka bir sıkıntı yaşadık. Yani sıkıntı yok şu anda. Bir de böyle bir motosiklet direksiyonunun e, tam yerine oturabilmesi için parça yaptık. Acele tarafından tatile çıkıyoruz diye. Üst taraftan aldığım yerler benim terasın profiline e, bağladığım için U-boltlarla görüntümüz bu şekilde. Sormak istediğiniz bir şey olursa yardımcı olmaya çalışırım. Plakayı araç tamponundan söküp arka motosiklet yerine aldım. Trafikte sorun çıkmasın diye. İşte dediğim gibi lambalarımızı bağlamışız. Hepsi çalışıyor şu anda. Bir sıkıntı yok. Dediğim gibi dostlarım, o konuda sormak istediğiniz bir şey varsa yardımcı olmaya çalışırım. Ben tek başıma video çektiğim için sıkıntılar olabilir, kusura bakmayın. Biz bu işi para için yapmıyoruz. Kendinize iyi bakın. Yardımcı olmaya çalışırım sorarsanız. Şu anda ben de İstanbul sahildeyim. Anadolu yakası. Ee, gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.